Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere The Baby in Yellow'un bir önceki bölümünü bitirmiştik. Ben zannettim ki tamamen bitirmişim ama oyunun devamı varmış. Pikman bölümü var, bir de The Act bölümü var. Ben hızlıca Pikman bölümüne giriyorum. Oyunu bitirelim sizler gibi. Pikman's Madness'i bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Girişimizi yapalım. Sizlerden ricam bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Girişimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu arada kamera açısı bu şekilde mi hoş yoksa diğer türlü mü hoş, yorumlara yazacağım sizden ricam. Bismillahirrahmanirrahim. Yorumlarsanız sevinirim. Abi bir şeyler oluyor, korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi asansör bozuldu herhalde. Sağdan gidelim. Pikman Madness bölümüne gelmişiz. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Selamünaleyküm cümleten. Otelin içindeyiz herhalde ha. Burası. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun kardeşim benim? Aha çocuk. Ulan çakal çocuk. Sen beni bunalıma koydun, gel buraya. Şu an tam karşımda duruyor arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ya sen saklanacak mısın sürekli ya? Abi hep kayboluyor ya, bu ne? Bunu buraya koyalım. Tamam bırak. He, kağıtları piyanoya, piyanoya koyacağım. Ulan çocuk, çakal çocuk. Aha bir tane kağıt burada var. He, notalar var bak, gördünüz mü? Oğlum olayı hemen çözüyorum ya. Yemin ediyorum olayı hızlı bir şekilde çözüyorum. Hep kamera bu taraftadır ya, oraya bakıyorum. Vallahi alışmışım ondan dolayı yukarıya artık bakacağım bundan sonra. Aha, herhalde bir tane kağıdımız kaldı. Bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Sen benim ödümü kopardın çakal. Terbiyesiz çocuk. Aha bir tanesini de buldum. Bunu da buraya koydum. Oturalım bir piyanomuzu çalalım. Tın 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 tın. Çocuk bak senin için piyano çalıyorum ha ben çakal. Puh. Abi şeytanın çocuğudur arkadaşlar. Tam bir şeytan çocuğudur. Şeytanın çocuğuna bakıcılık yapıyoruz ha. Bugün ise The Baby. Ola ağlama ağla ağ. Şaka, sen bana şaka yapıyorsun ha. Bu ne? Düğme ya. Ananı avradını, bir yer açıldı. Abi gizli geçitler buldum. Mükemmel bir gizli geçit buldum abi, ben size söyleyeyim. Sesler yükseliyor. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Biliyorsunuz ben pek korkmuyorum ama her an her şey olabilir. Bu ne? Aha, piyanoyu bulduk. Ha, piyano kaseti. Teyip çalar kaseti daha doğrusu. Bunun herhalde müzik falan çalacaklar. Uy ödümü kopardın, Allah seni kahretmesin kardeşim. Benim bir anda insan öyle çıkarmıyor önümüze ya. Hele bak ya. Bunu buraya tak. Çalıştır. Nasıl güzel değil mi? Senden ricam o anahtarı alayım. <laughs> Ne oldu şeytan oğlu şeytan. Anahtarı çaldık baba. Devam ediyoruz yolumuza. Yapacak bir şey yok baba. Anahtarı çalacağız. Buraya aç. Girelim. Bir, biz burada çocuk mu eğlendireceğiz? Zaten şeytansın sen. Asansör çalışmıyor. Ne diyor? Power. He, elektrik gelmiyor. Demek elektrik vereceğiz oraya. Elektriği açacağız.
Hmm, buradaki kapıyı da açtım. Baba buraya girdik. Arkadaşlar bugün ise The Baby in Yellow'u bitireceğiz. Nasıl bitirildiğini de size gösteriyorum. Aha, bu ne? Buraya mavi, buraya pembe. Abi dolaplara girelim. Aha, bir tane pembe buldum, tamam. Pembe elektriği buraya koy, çalıştı. Mavi. Mavi, aha gördüm seni, gel buraya mavi, gel buraya. Maviyi de buraya koyalım. Koydum baba, çalıştı. Ha ha. Ola ver onu. Çakal çocuk. Ula ayıptır sana ya. Ayıptır sana ya. Onu ver bana ya. Çaldı baba ya. Adam çaldı ya. kırk üç. Kilit yazıyor. kırk üç yazıyor. He, buranın kilidini açacağız. Anladım. Buranın kilidini açacağım. Çocuğum. Buraya, buraya, burada, burada şifre yazıyor. Ben bir arkadaşıma sorayım, burayı nasıl bulacağım? <laughs> Arkadaşlar şifre kırk üç. Devamını buldum. Orayı nasıl açacağımı unuttum ama şifre doğruymuş. Şöyle gidelim. kırk üç ve on yedi. Ben bir arkadaşım bitirmişti, ona sordum. Orayı çözene kadar. Oho. Bebek neredesin? Gel buraya. Çakal oğlu çakal. Gel buraya. Puh. Konuşmayla gülmek ana. Aşağıya atla. Kapı üstüne. Aşağıya attım onu. Aa, bana bir tane bundan ver. Vallahi nasıl gülüyor bak, nasıl gülüyor. Elektriği açtık. Tamamdır. Elektriği açtık. Senin hayatını ya, ödümü kopardın, akıllı ol kendine. Kendine gel ha. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Don't lava mava no escope falan yazıyor. Bismillah, bismillah, bismillah. Şeytan oldu ya. Çocuk şeytan oldu. Yemin ediyorum çocuk şeytan oldu. Asansöre binek gidelim. Ne oluyor sen? Ananı avradını ola, bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Kaç abi. Ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Anahtarı ver, anahtar, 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 anahtar. Kaç, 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 kaç. Abi kaçacağım. Arkamdan çocuk peşime vermiş. Ola bu ne? Ay. Anahtarı ver. Bu ne, bu ne ola? Abını da ver, abını da ver, abını da ver, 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 ver. Git, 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 git. Ananı avradını ödümü kopardın. Altıma sıçtım kardeşim benim. Asansöre bin, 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 bin. Şifre yaz. Ulan çakal, çakal çocuk, sen bekle, seninle görüşeceğim. Ödümü kopardılar arkadaşlar. De ekit bölümüne de girelim. Vallahi altıma sıçıyordum ya. Asansörümüz yine geldik bir bölüme. Bakalım burada başımıza neler geldi. Ya çocuk, senin benimle derdin nedir ula? <laughs> Nasıl yerindesin değil mi? Oho. Aa, al sana çakal oğlu çakal. Ağla, umurumda değilsin. Burada anahtar var. Tamam hadi gel, hadi gel, günahsın. Hadi günahsın. Atla oraya hadi. Güm. Çakal oğlu çakal. Ödümü kopardım benim. Abi kapalı kapalı eski evimize geldi. Aha, mor bir tane anahtar lazım bize. Mor anahtar, mor anahtar.
<laughs> Nasıl hoşami? Dans et baba. Puh. Eşek herif. Her gün pok sıçıyorsun. Abi bu var ya günde iki kilo sıçıyor yemin ederim. Çocukta öyle bir değişik bir bağırsağı var ya, ben onu anlamış değilim lan. Ulan ne oluyor, aç kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kendinize gelin lütfen. Ana gel buraya çakal, sen ne işin var burada ha? Kel olan. Ha kafasına bak. <laughs> Kafası ne biçimdir? <laughs> Hele gel sana sana şimdi görüşeceğim. Söyle gül kendine. Kapı var burada. Baş gidelim baba. İlerliyoruz ilerliyoruz. Aha bir tane daha karşıda kapı var. Bebek kapısı var. Oraya geldik. Orayı da açtım. Ha, buna seni buraya atırmayacağım. Sen bana fake atıyorsun sen. Bekle seni, seni buraya... Aha televizyon. Televizyon. Abi televizyonlara bakma. Televizyonlardan gözümü kaçırmam lazım. Televizyonlardan gözünü kaçır Özgür Bey. Tele... Uy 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 uy. Televizyona baktım bir sürü şey oluyor. Televizyona bakma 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 bakma. Aç kapıyı aç aç bakma. Baba gördünüz arkadaşlar, televizyona bakınca neler oluyor, neler başımıza gelir. Geç baba. Demek bunları... Uy ödemi kopardın, Allah seni kahretmesin. Ona da bakma. Televizyonlara bakmamamız lazım. Televizyonlara baksak çok sıkıntı çekiyoruz. Yemin ediyorum. Sen yine kayboldun. Allah seni kahretmesin çocuk. Yine kapkaranlık bir yere gidiyoruz. Hele başımıza neler gelecek. Yemin ediyorum başımıza neler gelecek. Ödemi kopardın ulan çakal, o kapıyla vurulur mu ya? İşaret mişaretler var. Bunlar hep şeytanın işidir ha. Bu gözler ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan ne oluyor size? Kendinize gelin oğlum. Selam aleyküm. Seninle konuşabiliriz. Uy, ulan çocuk sana buradan bir tane yapıştırırım var ya, amele sümüğü gibi oraya yapışırsın ha. Çakal herif. Oğlum hele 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 bak hele bak hele bak hele bak. Görüntüye bak ya. Hele bak ya. Ne biçim hale gelmişsin sen ya. At aşağı bunu. Baba aşağı attım bunu. Aha, yeni bir tane yol çıktı. Değişik değişik sesler var. Birileri arkadan benimle konuşuyor ama anlamış değilim valla. Neler oluyor onu da hiç çözmüş değilim şu an. Afrayt, faylat, bunlar, ribe, bilmem ne, bilmem ne. Ulan sen kimsin ulan çakal, tavşana benziyor ha. Yok tavşan değil de gergedana da benziyordu. Sanki gergedana, gergedan biraz daha çok benziyordu ama tam çözmüş değilim tabii ki de, bizim korkumuz sıfır. Ananı avradını kaç. Özgür arkana bakarsan öldün. Kaç. Kaç kaç. Uy, aç burayı aç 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 aç. Girdim. Uy, ödemi kopardı. O neydi ola? Ola hiç beklemedim yerden çıktı. Özgür kaç. Kaç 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 geliyor. Yemin ederim geliyor. Arkamdan geliyor. Şeytan şeytan geliyor şeytan. Çocuk şeytan oldu. Bu nasıl şeytanın çocuğu? Kapıyı aç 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 aç. Manyak olmayın. Bu ne baba? Ola sen bekle.
Geliyor. Oğlum beni bırak, beni bırak, ben yoluma bakayım. Öyle üzgün bakma bana. Ay sinirlendi. Sen sinirlensen perişan edeceğim. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Oh. Yemin ediyorum var ya, nefesim durdu bir an, dedim bitiremeyeceğim. Ödüm koptu kardeşim benim ya. Yemin ediyorum ya. Az kala altımıza sıçıyorduk ya. Arkadaşlar çok şükür bugün ise The Baby in Yellow'u bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nasıl bitirileceğini sizlere gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.